Merhabalar, Elif Tıraş YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tesbih için hazırladığım bu şekildeki çiçeklerimizin yapımını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basaraktan bana destek olabilirsiniz. Tesbih için hazırladığım çiçeklerim bu şekilde. Bunlar e, ben şeye benzetiyorum. Şeftali ağacının çiçeklerini bu şekilde çok güzel. Bakın şöyle farklı da bir şey olduğunu düşünüyorum. Şimdi hemen bunun yapımına ve malzemelerimizi saymaya geçelim. Bunun için şu şekilde beş tane çiçeğimizin yaprağı için kurdeleye ihtiyacımız var. Arka sap kısmı için yine bu şekilde, bu şekilde ve ortasındaki sarı görüntüyü vermek için de şu şekilde ben boya kullandım. Sizler de böyle yaparaktan renklendirebilirsiniz. Şimdi e, hemen yapımına başlayalım. yirmi beş milim eninde, dört buçuk santim uzunluğunda beş adet çiçek yaprağına ihtiyacımız var. Şu arka kısmındaki gördüğünüz yapraklarımız yine aynı şekilde yirmi beş milim eninde, şöyle on bir santim uzunluğunda yeşil yaprak için ve yine şöyle arka sap kısmı için yaprağı için de bu şekilde beşe beş kurdeleye ihtiyacımız var. Bunu organze kurdeleyle de yapabilirsiniz. Çünkü şeftali çiçeğinin ağacının çiçekleri açtığında yaprağı yok biliyorsunuz. Ve bir de yine şöyle tesbihe takmak için yedi milim eninde majestik kurdeleye ihtiyacımız var. Malzemelerimiz bu kadar. Şimdi bunun yapımına geçelim.
Bu şekilde ortasını ortasını yapmak için bir yere kadar bu şekilde ipimizi çektik. Şimdi şurayı yakalım atmaması için. beş tane böyle çiçeğimizin yaprağı var. Şimdi gelelim sap kısmına. Bu şekilde ölçümlerini ilk başta yapmıştık sevgili hanımlar. Şimdi şöyle yaprağını da yapalım. Kenarlarını yakalım atmaması için yaprağımızın. Şimdi şeklini verelim. Bu şekilde diğer tarafında yapalım. Yaprağımızı hazırladık. Şimdi kurdelemizi bu şekilde şöyle Bu şekilde hepsini dikelim. Hepsini beş tane çiçeğimizin yaprağını bu şekilde diktik. Şimdi şöyle ipimizi çekip iğnemizi buraya sabitleyelim. Bu şekilde çiçeğimizi hazırladık. Şimdi dilerseniz tabii ki, eğer istemiyorsanız bunu yapmayabilirsiniz. Böyle önceden hazırladığım sarı renkteki boyamızı böyle hafif hafif dokunduraraktan şeftali çiçeğinin görüntüsünü vermesi için bu şekilde boyuyoruz. Bu şekilde. Şimdi bunu kurumaya bırakalım. Biz yaprağımızı yapalım. Bu yaprağımızın seçmemizin sebebi sadece şurayı tespihe eklememiz gerektiği için böyle yapıyoruz. Hem de kısa e, olup gözükmemesi için az önce de söylediğim gibi şeftali çiçeğinin e, yaprağı yok. Yeni çiçek açmaya başladığında o sebepten ona uyarlamak gibi bir şey olduğunu düşünelim. E, kurdelemizin şöyle uç kısımlarını az bir şekilde kırpalım ve yakalım.
Bu şekilde dört tarafını dikelim. Bu şekilde diktiğimiz kurdelemizi şöyle ikiye katlayıp ipimizi çekelim yaprak olması için. Hatta şuradan ipimizin ortasından geçelim ki kaçabilir. Yaprağımızı da bu şekilde hazırladık. Kurumaya bıraktığımız çiçeğimizi de aldım. Şimdi buradan ortasından yaprağımızın çıkıyorum. Çiçeğimizi buraya sabitlemek için. Şimdi arka kısmından şu şekilde iğnemi bu şekilde bakın şöyle iğnemi takıyorum. Bu işlemi buraya iki üç kere tekrar edelim. Göz kararınıza göre kestiğimiz kurdelemizi büyük bir iğneden taktım. Şimdi buradan geçiriyorum. Bunun şöyle sap kısmını yapmak için. Bakın bu şekilde çok basit, çok da kolay. Hem de yaprağı gözükmüyor. Şimdi az önce hazırladığımız yaprağımızı da şuraya şu şekilde göz kararı olaraktan bunu yapabilirsiniz. Bu şekilde bakın şöyle. Bunun için şöyle size göstereyim. Hmm, hayalet ip veya misina kullanabilirsiniz. Ben buraya hayalet iple bunu monte ediyorum.
Bu şekilde harika bir görüntü olduğunu düşünüyorum. Umarım sizler de beğenirsiniz. Yapacak olan hanımlara kolay gelsin.